Bizim en tehlikeli düşmanımızdır. Müslüman olduktan sonra asırlarca Türklerin idaresi altında yaşamaktan doğan bir aşağılık duygusu vardır. En şiddetli Şii İran'daki Türklerdir. Türkiye ile birleşmesinler. Sokollu'yu takdir ederim ki Türkistan'a gitmek için Hazar Denizi'nin kuzeyinden yol aramış. İran üzerinden aramamış. Hazreti Ömer diyor ki ne olaydı ne olaydı. İran'la aramızda ateşten dağlar olaydı da burayı fethe gitmeyin. İslamiyet'in safiyetini bozan İran. Akaidini bozan da İran. Eğer İran gibi kitlevi bir surette milletçe benimseyen bir devlet olmasaydı bu kadar tarihte tahribat meydana getiremez. Osmanlı'ya isyan eden her Alevi hareketinin arkasında İran vardır. Osmanlı sen niye Şiisin diye kimsenin kılına dokunmaz. Dokunsaydı Osmanlı idaresinde şeytana tapan Yezidiler de vardı. İsyanları yok, tenkilleri yok. Hazreti Ali adına Müslümanlığı en sağlam yaşıyorum diyen adamlar Yavuz'la Mavuz'la söyleyeceğine kendi tarihlerine baksınlar. İran böyle bir melanettir. Belki ömrümde 40 defa söyledim. Bir daha söyleyeyim. İran'da güneş doğsa şemsiyenin altına saklanın. Radyasyonludur. İran böyle bir melanet yuvası. Bahailik orada çıkmış. Bir sürü melunane zihniyet orada çıkmış. Türkiye'nin de, İslam dünyasının da, bütün Müslüman ümmetinin de İran'dan daha büyük düşmanı yoktur. Daha tehlikeli düşmanı yoktur. Almanya'da ben bunları söyledim, beni İran entelijansı tehdit etti. Bana bir şey olursa beni İran entelijansından bilin dedim. Bunu İran entelijansından bilin dedim. Ben bunları yazdım, söyledim ve söylüyorum. Çünkü anlaşılması zor bir düşmandır. Tek gayesi vardır. Ehli sünnet Müslümanlığı makhur olsun. Ehli sünnet Müslümanlığını ayakta tutan kimdir? Türkiye. Bir numaralı düşman. Ne Amerika ile işi vardır ne başkasıyla. Hepsi laf. Bütün gücü Türkiye. Bütün hedefi Türkiye. Ha, halk böyle midir? Halk zavallıdır. Bu ahutların işidir. Şia Acem ırkçılığına makestir. İslam'dan evvel İran cihanın büyük devletlerinden biriydi. İslam'dan sonra hiç de ehemmiyetli bir mevki kazanamadı. Müslüman olan Türklerin atlarının ayakları altında kaldı. İran'da İslam'a ram olduktan sonra bir daha Acem ırkı iktidar olamadı. Ne zamana kadar? 1926 yılında Kaçar Hanedanı petrolü İngilizlerle bölüşmediği için İran ordusunda bir albay olan Rıza Şah Pehlevi'ye ihtilal yapıp Kaçar Hanedan, Türk Hanedanı yıkılıncaya kadar, 1926'ya kadar İran'ı bir de Acemler idare edemedi. Bunun hıncıyla farklı bir mezhebin müddei oldular. Ona sarıldılar, bütün alemi İslam'ı Alevileştirip kendileri lider olmak istediler.